Evet, 5 dakikada öğreniyorum kanalına herkese merhabalar. E-Devlet'e nasıl girilir? Bugün bunu öğreneceğiz. Arkadaşlar, Google'a giriyoruz. Google'dan E-Devlet'e nasıl girilir yazıyoruz. E-Devlet'e giriş. E-Devlet'e giriş yazıyoruz. Burada karşımıza E-Devlet kapısı çıkıyor. Dikkat edin, başka sitelere yönlendirme yapmasın. Sonrasında E-Devlet kapısına tıklıyoruz. Bunu mobil üzerinden gösteriyorum. Bilgisayar üzerinde yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi iOS ve App Store'a bir uygulaması bulunuyor. Dilerseniz bu uygulamayı indirebilirsiniz ama pratik bir şekilde işinizi görmek için bu şekilde yapabilirsiniz. Sonrasında buraya TC kimlik numaramızı yazıyoruz. Şifremizi yazıyoruz. Sonrasında giriş yapa basıyoruz arkadaşlar. Burada bu şekilde girilmiş oluyor gördüğünüz gibi. Buradan bütün işlemlerinizi halledebilirsiniz.